Para yönünden belki sadece tek bir kişi gelebilir başkan olarak. O da Murat Ülker. O da istemiyor. Ben çok isterim. Gelsin Fenerbahçe yönetsin. Ama kendi istemiyor. Ha, bugün sponsorluk mu lazım oldu? Emin ol ilk adım atacak kişi de Murat Ülker'dir.
Ki atıyor da.
Atıyor. Yani bunu şeyine yapmaya gerek yok. Ali Koç'a hep şunu dedik. Ya başkan dedik bak şu oyunculara git. Profilin bunlar olsun. Ama nerede saçma sapan oyuncu var hepsi onlara getiriyor. Ya bunu da menajerler öneriyor. Ben çok sanmıyorum yani yönetim gidip araştırıp scout'a söyleyip hani bize oyuncu bulun talimat verdiğini düşünmüyorum. Bu benim fikrim. Onlar belki bunu yalanlayabilir ama benim fikrim bu. Çünkü öngördüğüm bu. Bu kadar kötü bir kadro kuramaz. Ya bir sürü param var ya. Biraz şey harca yani ben demiyorum ki ya Mbappe'yi getir bilmem işte onu getir bunu getir demiyoruz. Biz diyoruz ki ben isim verirsem mesela derim Charlotte diyorum ya. Git bak hangisi ona olur. Ya bir sürü genç oyuncular var ya. İşte Evan Ferguson'lar, Elvi Vai'ler. Bir bakarsın, araştırırsın. Hangisi senin bütçene uyuyorsa onu getirirsin. Bunlardan daha kötü olmaz.
Yani ihtiyaç olmayan şeyler alındı herhalde diyorsun.
Heh. Tabii tabii. Mesela El, El Kaabi boştaydı ya. Ben olsam El Kaabi'yi alırdım. Yani. Hiç gerek yoktu yani. Zaten ligi de tanıyordu. E bir de adam Avrupa şampiyonu yaptı. Ben neyse o kadar para vermezdim. Giderim El Kaabi'yi alırdım. İşte ise para cepte dursun daha iyisini getirelim. Araştırırdık. Belki Osimhen öyle gelirdi.